Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter two Remastered, Granny'nin fan yapımı oyunu, Granny Chapter iki'nin fan yapımı oyunu Granny Chapter two Remastered oynuyoruz arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, bugün dediğim gibi Granny'nin fan Granny Chapter iki'nin fan yapımı oyunu Granny Chapter two Remastered oynayacağız arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Mobilde var. Bilgisayarda var mı bilmiyorum. Hiç bakmadım. Bu arada yine webcam var yani. Direkt uygulamanın webcam'inden açıyorum. Durun. Tamam, başlayalım. Play diyelim. Normal mod yapalım. Yes, bu shotgun Granny'da. Slender olmasın, ekstra modları aç. Zaten çok bir şey de yok gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Grand silahı açık olsun. E, sadece oyun içinde bir değişiklik var diye biliyorum. Böyle, öyleydi galiba. Durun bakacağız. Ben öyle hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar sürekli elim yüzümü kapatırsa çok çok ama çok özür dilerim. Durun. Çevirelim telefonu, çevirelim. Durun. Arkadaşlar hemen geliyorum. Dur la. Eşşoğlu eşek. İnşallah ses geliyordur. Oyunun sesini açmayı unuttum. Ayak seslerine bak. Aa, evet çıkarsın çünkü.
Oo, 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 abo. Bu arada arkadaşlar korkmuyorum sadece. Bak bitirmeye de çalışmayacağım, korkmuyorum ha. Bitirmeye çalışmıyorum. Şu an inceliyorum sadece. Ama abicim ya. Abisi mi abisi? Kurtlar Vadisi ya. Bunun bug'a mı girdi lan yoksa? Şaka gibi oyun bug'a girdi. Oyun niye bug'a girdi? Oyun? Ha. De. Arkadaşlar bu arada çok akıcı değil oyun. Niye olduğunu arkadaşlar size hemen söyleyeyim. Bir şu an sisler açık gördüğünüz gibi zaten belli de oluyor. Yani tele, tüm telefonları zorluyor bu sis. Bu sis bilgisayarları falan zorlamıyor. Durun. Buraya koydum. Aa, crowbar. Canım arkadaşlarım durun.
Yani var ya.
Tamam. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Ve la akıbeti lil muttakin.
Ölmemem lazım. Gerizekalı beyinsiz.
Hayır, hayır. Durun arkadaşlar. Ben bu webcam'i nereye koyacağımı bilmiyorum. Buraya koyuyorum, eğilme kapanıyor. Buraya koyuyorum, am yatak yok. Buraya buraya koyuyorum, yatağa girme kapanıyor. Buraya koyuyorum, eğilme kapanıyor. Buraya koyunca da bir şey kapanmaz. Kapanmıyor doğru. Durun arkadaşlar, geliyor mu? Ay. Oha, ayak seslerine bak. Aa. Acaba. Oha, kan efekti çıktı. Çüş. Day üç. Granny Chapter two Remastered. Silahı bulamadık ya. Of, çok korktum. Granny, özür dilerim, senden çok korkuyorum. Abo abo abo. Evet. O gelmiş lan. Eşşoğlu eşek. Senin ne muhatabına? Köpek. Bak döverim seni ha. Durun.
Yani sen de küçük herkesi beraber.
Bu oyunda arkadaşlar arkadaşlar durun hemen geliyorum diyecektim. Saçımın uzunluğuna bakın. Çüş. Oha lan, niye bu kadar uzun gerçekten? Kestirmezsem böyle olur abicim. Çok korktum. Ana alamadık alamadık. Hop hop hop. Hop. Hayır.
Sana düşen karar. Bizi kanıtlarımızdan sorular.
Allah belanı versin. Arkadaşı gerçekten bilerek yapmıyorum.
Baya baya bak.
Kaç dakika oldu lan? on bir. Bir daha ölmüyoruz. Bakın bakın. Sen
Yok ama.
bu zamana kadar avans verdik. Daha avans yok. Şu zamana kadar avans. Neyse arkadaşlar, biz videonun sonuna gelelim. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Bu diken senin gözüne girsin Granny. Hadi bay bay.